6. Uluslararası Tour of Mersin başlıyor. Birinci etap 4 Nisan 2024 saat 11'de Anamur Bozyazı Aydıncık.
Evet değerli spor severler, hepinize Mersin Anamur'dan merhabalar. 6. Tour of Mersin'in ilk gününü Anamur etabını geride bıraktık. Binicilerimiz yaklaşık olarak 103 kilometre bisiklet kullandılar ve birazdan ödül törenine başlayacağız.
Now we are about to begin the award ceremony soon. First three riders, please come up, including with the best sprint, king of mountain, best young rider, and general classification. You know who you are. Just be ready, please.
Evet, öncelikle ilk üçe giren isimleri podyumun arkasına davet etmek istiyorum. Podyuma gelmeleri için isimlerini söyleyeceğim. Öncelikle David Yamane Bike 8'ten, Marcin Buduzinski, Vazose Serçepolski takımından, Liu Xiangjing, Çin Glory Continental Team takımından. Evet, bunları podyumun arkasına davet etmek istiyorum. And I'd like to kindly invite the top three riders behind the podium. Evet değerli spor severler, öncelikle üçüncü olan isme üçüncü kürsüye davet etmek istiyorum.
For the third place,
41 sırt numarasıyla Liu Xiangxing, China Glory Continental Team. Büyük bir alkış alabilir miyiz?
From China Glory Continental Team, big applause, please.
Ve ödüllerini vermek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Serdal Gökayaz Bey'i alkışlarınızla buraya yanıma davet etmek istiyorum.
I like to invite Mr. Serdal Gökayaz, Deputy Secretary General of Mersin Metropolitan Municipality.
Ve ikinci olan isim 13 sırt numarasıyla and the second place with number 30 Marcin Buruzinski, Wazowski Serçepolski.
Runner up.
Ve ödüllerini Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Serdal Gökaz Bey'in ellerinden alıyorlar. And our champion 67 sırt numarasıyla David Yamane, the winner. Evet değerli spor severler, 6. Uluslararası Tour of Mersin etabının Anamur etabının birincisi David Yamane oluyor Bike Aid takımından ve alkışlarla onları bizler bir kere daha onurlandıralım. Tekrar ediyorum. Birinci 67 sırt numarasıyla David Yamane Bike Aid takımından Almanya'dan katıldılar. İkinci olan 13 sırt numarasıyla Marcin Buruzinski. Üçüncü olan 41 numaralı Liu Xiangjing oldu China Glory Continental Team ekibinde. Evet, şimdi mayoları sahiplerine vermeye geldi sıra.
Time for the best jerseys.
Ve öncelikle en genç binici ödülü beyaz mayoyu alacak.
The best young rider will get the white jersey.
And I'd like to kindly invite the 64 jersey numbers Hatab Yoel, Bike 8 takımından. And I'd like to kindly invite Hatab Yoel for white jersey. Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Sayın Emrullah Taşkın Bey'i beyaz mayoyu vermesi için buraya podyuma davet etmek istiyorum değerli spor severler.
And Mr. Emrullah Taşkın, the head of Youth and Sports Department of Mersin Metropolitan Municipality, is presenting the award.
En genç, en genç bisikletçi, en genç binici. Tebrik ediyoruz. Bir alkış alabilir miyiz ona da? Emrullah Bey'i uğurlamıyoruz. Emrullah Bey burada kalıyor. Ve yarışçımızı alkışlarınızla podyumdan uğurluyoruz.
Thank you.
Thank you very much. Ve en iyi tırmanışçı, dağların kralı
The King of Mountain is coming.
and KOM. Please welcome with 64 jersey number Hatel Yoa Bike Aid.
Once again from Bike Aid, the King of Mountain is coming, getting the red jersey.
KOM. Ödülünü Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Sayın Emrullah Taşkın Bey'in ellerinden alıyorlar. Kırmızı mayosunu sırtına geçirdi. Habteab Yoel, Alman Bike Aid takımında.
Yarışıyor.
Congratulations.
Yes, congratulations. Büyük bir alkış alabilir miyiz ona da ve alkışlarla onu da tekrar uğurluyoruz. Ve en iyi klasifikasyon puanını alacak olan isim, en iyi sprinter. 67 numarayla Yemane David.
Now the best sprint is coming, Yamane.
For Turquoise Jersey.
He will get the turquoise jersey. The best sprint.
Ödülünü Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Sayın Emrullah Taşkın Bey'in ellerinden alıyorlar. Turkuaz mayoyu giyiyor Yemane David. Tebrik ediyoruz onu da. Bir alkış da alabilir miyiz Yemane'ye? Turkuaz onu biraz açtı.
Congrats.
Ve şimdi de genel klasman lideri yine 67 numaralı Yemane David Bike Aid'den.
Yamane, once again, you are coming for general classification. Congratulations.
Büyük bir alkış alabilir miyiz? Sarı mayoyu GC Yellow Jersey Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Sayın Emrullah Taşkın Bey'in ellerinden alıyorlar.
The head of Youth and Sports Department of Mersin Metropolitan Municipality.
Yamane'ye sarı mayo da gerçekten çok yakıştı. Bir alkış alabilir miyiz? Evet değerli spor severler, ödül törenimizi burada noktalıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Bisiklet Federasyonu, Uluslararası Bisiklet Federasyonu ve Gençlik Spor Bakanlığımızın da katkılarıyla düzenlenen 6. Uluslararası Mersin Bisiklet Yarışları'nın Anamur etabının ödül töreni işte bu şekildeydi. Yarın yine burada ikinci etap için tekrardan bir araya geleceğiz. O zamana kadar hepinize Mersin'den sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. İyi bir gün diliyorum.
6. Uluslararası Tour of Mersin heyecanı Sporun kanalında yaşanıyor.
Kupa geliyor. Şampiyonluk kupası geliyor.
O kadar gergin değilim.
Sizleri görebileceğim umuduyla
Ve buraya gelince insana bir enerji geliyor.
Sevgili izleyiciler, Mersin'deyiz. Tekrar sizinle birlikte start anındaydık. Şimdi finişteyiz. Size detayları aktaracağım. Fakat yanımda hemen genel klasman birincisi David Yamane var. Hoş geldiniz demek istiyorum.
So welcome first of all, David.
Thank you so much. Yeah.
Tabii baktığımız zaman ilk günün genel klasman birincisi oldu. Neler hissediyor, bize neler söyleyecek?
So you are the winner of the stage first general classification. What are your thoughts? What would you like to say?
Yeah. First of all, I would say thank you so much for this interview. And yeah, the race was hard from the beginning. Like it's good speed. Yeah, my teammates, they helped me to arrive to first climb. So they worked to me and for real. So that's why I can win. I can say I won't say thank you so much for all my teammates.
All the bike aid.
Yeah.
So, öncelikle röportaj için teşekkür ediyorum. Çok zor bir etap aslında baktığınızda ama takım arkadaşlarım bana çok yardımcı oldular. İlk tırmanışlarda oldukça zorlandığımı hatırlıyorum. Yine takım arkadaşlarımın yardımıyla kazandım. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Tabii şimdi önümüzde 3 gün daha var. Takım olarak hedefleri neler ve tabii Mersin'e dair aslında bize neler söyler?
So we have 3 more days to go, 3 more stages. What are you planning and what do you think about Mersin in general?
Yeah, tomorrow is like flat. After tomorrow is really hard stage. It's like I can say queen stage for the fourth stage. Yeah, I hope we can survive the yellow jersey and we can win some stage for other riders for sprint.
The hardest.
So I hope so. We keep the jersey.
Şimdi biliyorsunuz sarı mayonun sahibiyim. Yarın düz bir etapta yarışacağız ama bir sonraki gün oldukça zor tırmanışlar olan bir etap. Amaç bu sarı mayoyu korumak olacak. Belki takımımızdan en iyi sprint yapan bir yarışçı da çıkartabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Thank you.
You're welcome.
Teşekkür ederim. Evet, finish noktasındayız dedik. Tabii genel klasman birincisi David Yamane bizimle birlikteydi. Hem Mersin'e dair neler düşünüyor? 2 gün, 3 gün, tabii önümüzde daha 3 gün daha var dedik. Diğer günlere dair takım halinde neler düşünüyorlar? Bunlardan bahsettik. Az önce ödül törenini ekranlara getirmiştik. Şöyle bir hemen baktığımızda tabii genel klasman birincisi David Yamane oldu dedik. İkincisi Marcin Budzinski oldu. Üçüncü de China Glory Sentinel Cycling Team'den Liu Shanting olmuş oldu. Böylece tabii genel klasman birincisi, ikincisi, üçüncüsü bu şekilde oldu. Tabii King of the Mountain kapısında birinci olan isim yine Joel Habtep'ti. Yine tabii David Yamane ile aynı takım arkadaşı, onu da belirtmemiz gerekirse en genç bisikletçi, en genç sporcu mayosunun sahibi de yine aynı takımdan Bike Aid takımından Joel Habtep olmuş oldu. Şimdi röportajlarımıza devam etmek istiyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Serdal Gökayaz'ı yanıma davet etmek istiyorum. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir yarışın ilk gününü tamamladık. Start anında da Sports TV ekranlarında canlı yayındaydık. Şimdi burada sizinle birlikte finish anında ödül töreninin hemen arkasında röportaj yapıyoruz. İlk güne dair bize neler söylersiniz, nasıl geçti, nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, gayet güzel geçti bugün. İlk etabımız Anamur'dan başladık. Gülnar'da tamamladık. Parkur boyunca herhangi bir problemle karşılaşmadan tamamladık. Biliyorsunuz Mersin ülkemizin çok güzel kentlerinden birisi ve çok güzel bir sahil şeridinde Anamur'dan Gülnar'a kadar uzanan güzel bir sahil şeridinde bu yarış tamamlandı. İlk gün açısından gayet güzel sonuçlandığını söyleyebilirim.
Tabii baktığımızda aslında 30 ülkeden katılımcı görüyoruz.
Evet.
Burada 25 takımımız var. Türk takımları da var ama özellikle yurt dışından gelen takımlara şöyle bir bakacak olursak. Sizlere yurt dışından geri dönüşler nasıl oluyor?
Evet.
Biraz onu da merak ediyoruz Mersin açısından.
Evet, çok güzel dönüşler oldu. Bu seneki katılım aslında bizim bu sene yaptığımız 6. Tour of Mersin yarışması. Bir önceki yarışma 2019 yılında yapılmıştı. Arada biliyorsunuz pandemiydi, deprem, farklı süreçlerle beraber bugüne kadar ertelemek zorunda kaldık. Yurt dışından katılım bu yarışmada hepsinden daha fazla oldu. Bir önceki katılımın yaklaşık 2 katına yakın bir katılımla karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Bu da bizim açımızdan ayrıca mutluluk verici bir durum olduğunu söyleyebilirim.
Peki o zaman son olarak tabii önümüzde daha 3 gün daha var. Şöyle bir 3 güne bakacak olursak öngörüleriniz var mı, düşünceleriniz var mı? Tour of Mersin'e dair neler söylersiniz?
Tabii yine çok güzel parkurlarımız var. Yine yarın da Gülnar'dan başlayacağız. Mezit'te sonlandıracağız. Bir sonraki gün Tarsus'tan başlayacağız. Tarsus'un biliyorsunuz tarihi mekanları da çok fazla. Oradan başlayıp yine Mersin'de sonlandıracağız. Son günde Mersin içerisinde yine bir turumuz söz konusu olacak. Ve bu şekilde tamamlayacağız. Yine çok güzel yollardan geçilecek. Bizler de seyircilerimize Mersin'in güzelliklerini görmeleri açısından bu çok iyi bir fırsat olduğunu söylemek isterim. Bu diğer günlerdeki yarışmalarda takip etmelerini özellikle isterim.
Çok teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür ederiz bizler de, sağ olun.
Sizleri böyle alabiliriz. Evet, Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Serdal Gökayaz bizimle birlikteydi. Tabii artık 6.sını gerçekleştiriyoruz dedik. Sonuncusu 2019'da gerçekleşmişti. Araya biraz zaman girmişti fakat şimdi son yarış düzenlediğimiz yarışın 2 katı bir katılım aldık dedi. 30 ülkeden 172 sporcunun aslında kayıt yaptırdığını biliyoruz. 167 sporcuyla bugün start alındı. Onu da aktarmış olalım. Şöyle bir baktığımızda tabii ilk gün Anamur'dan başlamıştı start anımız. Sports TV ekranlarında canlı bir şekilde ekranlarınıza getirmiştik. Ardından bisikletçiler Bozyazı'dan geçtiler tabii. Aydıncık'a geldiler ve çok güzel aslında hem bir sprinter kapısı vardı hem de King of the Mountain dediğimiz bir yokuş kapısı vardı. Sporcuları yeterince zorlayan. Tabii ikinci gün start Gülnar'dan alınacak. Onu da hatırlayalım. Gülnar, Mut, Silifke, Erdemli, Mezitli etabını da yarın gerçekleştireceğiz. Fakat şimdi ilk gün etabı için tabii Sports TV Genel Yayın Yönetmeni Sayın Murat Ağca'yı yanıma davet etmek istiyorum. Güzel bir değerlendirme alalım Murat abiden. Abi ilk gün çok heyecanlı geçti, çok güzeldi ama nasıl değerlendireceksin?
Şimdi biliyorsun startı Anamurium'dan vermiştik. Antik kent çok gerçekten muhteşem bir yerdi. Ben de ilk defa gördüm. Çok etkilendim. Böyle bu bölgenin tarihi, doğal güzelliklerinin bulunduğu bölgelerden geçen bir tur bu. Tanıtım açısından da çok faydalı. Uluslararası burada 30 ülkeden 25 takım var. Uluslararası takımlar burada. Ve tabii ki yayının başında da konuştuğumuz gibi 21'inde başlayacak olan Cumhurbaşkanlığı bisiklet turuna katılmak için buraya gelen yabancı takımlar da var. Onlar için de burası çok güzel bir antrenman imkanı, bir kostümlü prova imkanı oluyor. 2.2 kategorisinde uluslararası güzel bir yarış, 4 etaplı. Bugün startını verdik. 103 kilometre civarı bir ilk etapla geldik. Çok zorlu bir etap değildi. Zaten turlu etapların, birden çok gün yapılan yarışların ilk etapları böyle çok kırıcı olmuyor. Genellikle alıştırma etabı gibi geçiyor. Bugün de öyle geçti. Ve şu anda Finish noktasındayız. Kazananları zaten sen anons ettin. Onların üzerine konuşmaya gerek yok ama özellikle Bike Aid takımı bugün iyi çalıştı. Son 3 kilometrede takım arkadaşlarının yardımıyla bir fark yarattı kazanan sporcumuz David Yamane ve burada rahatça yaklaşık rakiplerinin yaklaşık 40-50 metre önünde tek başına bir finish yaptı.
Evet, David Yamane.
Sonra arkasından bir toplu finish geldi ve klasmanlar oluştu. Yarın ikinci etapla yolumuza devam edeceğiz.
Evet.
İkinci etapta Gülnar'dan başlıyoruz.
Gülnar'dan başlayacağız.
Etapın şöyle bir profiline baktığımızda biraz daha zorlanılabilecek bir etap var. Silifke'den geçilecek. Sonrasında Atayurt, Atakent, Ayaş, Erdemli, sonra Soli, Pompeipolis, yani yarın bir başka antik kente doğru gidiyoruz.
Erdemli. Evet.
Anamurium'dan başladık. Bir arada şimdi bir soluklanıyoruz. Sonra yarın Gülnar'dan başlayıp Soli Pompeipolis'e doğru, Mersin'e en yakın antik kente doğru gideceğiz. Burada tabii geçiş noktalarımız önemli. Yarın saat 12'de başlıyor yarış.
Evet.
Biz de yarıştan 10-15 dakika önce canlı yayına girmiş olacağız ve bu yarışın startını canlı olarak spor severlerle paylaşmış olacağız ve sonunda tabii ki ödül töreninde yine canlı yayınlayacağız. Şimdi nötral startımızı verdikten sonra üçüncü etaba mı geçtim diye bakıyorum ama bir saniye. 153.3 kilometre.
Evet, koşulacak yarın.
Çok uzun bir etap. Onu söyleyebilirim. 153.3 kilometre belki de turun en uzun etaplarından biri olacak. Dolayısıyla Gülnar Öğretmen Evi'nin önünden başlayacağız. Sonra 3 tane sprint kapımız var biliyorsun. Önce bir tırmanışımız var. Bu tırmanışta 3. kategori, çok zorlu bir tırmanış değil. Burada 71. kilometrede King of the Mountain, Dağların Kralı sprint kapısından geçilecek ve o kapıda bakalım puanları kimler paylaşacak. Mayolar bugünkü gibi mi dağılacak yoksa değişecek mi göreceğiz. Sonrasında 102.1. kilometreye geldiğimizde sprint kapımız var. Bu sprint kapısından geçtikten sonra da finişte tekrar buluşacağız. Soli Pompeipolis'te bisiklet severlerle ve spor severlerle o heyecanı ortak etmeye çalışacağız. Tabii hava çok çok güzel. Hatta biraz sıcak, fazla sıcak.
23 derece bugün Mersin.
Evet, hafif bir rüzgar var. Sporcuları çok etkilemeyecek güzel bir hava var. Yarın yine güzel bir etap bizleri bekliyor. Bugünü böylece noktalamış olalım. Ama spor severlerin gözü bizden ayrılmasın. Yarın ve cumartesi günü 2. ve 3. etapın startı ve finişinde hep beraber olacağız. Yine tekrar edelim. Pazar günü sabah saat 11'den itibaren de Mersin şehir merkezinde turlu olarak gerçekleşecek olan Tour of Mersin'in son etabını baştan itibaren bütün etabı canlı olarak ekranlara getireceğiz ve sonrasında da yine Sports TV canlı ekranlarında Tour of Mersin'in kazananlarını ödül sahnesinde alkışlayacağız.
O zaman abi ağzına sağlık demek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir yarış günüydü bizler için. Start anından başlamıştık canlı yayınımıza. Şimdi ödül törenini ekranlarınıza getirdik ve güzel röportajlar yaptık. Tabii ki bisiklet heyecanı Sports TV'de yaşanmaya devam edecek dedik. O yüzden spor severlere Sports TV'den ayrılmayın diyoruz. Bugün buradan aktaracaklarımız bu kadar. Hoşçakalın.
Yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere.